Selamun Aleyküm. Sevgili dostlar, güzel insanlar, sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Gönül dünyanızda böyle rengarenk İslam'ın buram buram misk kokan çiçekleri açsın. Sabahın feyzi, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Allah'ın selamı, selameti, inayeti, bereketi hiçbir zaman sizleri bırakmasın. Değerli dostlar, Müslüman bulunmuş olduğu yerde mutlaka etkisini göstermesi gerekir. Müslümanın olduğu yerde hak, hakkaniyet ölçüleri mutlaka bilinir, görülür ve hissedilir şekilde olması gerekir. Aksi takdirde Müslümanın yaşamış olduğu yerde eğer küfür, batıl, şirk adına <clears throat> prensipsizlikler, ilkesizlikler şayet hüküm sürüyorsa orada hükmen Müslüman yok demektir. Zira Müslüman mümbit bir araziye benzetiliyor. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam tarafından bir hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, kim ki Rabbimizden gelen o hikmeti kabul eder, ona teslim olur, ona boyun eğer ve onun ilkeleri doğrultusunda hareket ederse, o güruh, o düşünceye sahip olan insanlar, yani şuurlu, bilinçli Müslümanlar, çok mümbit ve içerisinden ırmaklar akan bir araziye benzetiliyor. O araziye, o toprağa hangi tohumu atarsanız, atmış olduğunuz o tohum daha bereketli bir şekilde, daha katmerli bir şekilde size geri döner buyuruyor. Ama bu ilkelere yüz çevirmeyen, sırt dönen, arkasını dönen, efendim bu devirde böyle şey olur mu bahaneleriyle Allah'ın göndermiş olduğu ilkeleri ve prensipleri devre dışı bırakıp kendi düşünce ve hayal ürünlerini baş tacı eden, Hakka sırtını dönen, kalp kulaklarını kapatan insanlar ise yalçın kayalar üzerine serpilmiş biraz topraktan oluşan araziye benzetiliyor. Oraya ne kadar yağmur yağsa bile oraya atmış olduğunuz tohumlar maalesef sizlere sebze, meyve, hububat olarak geri dönmez. Zira zemin çok serttir. Zemin taşlaşmıştır. Dolayısıyla mümbit araziye yağmur yağmasa bile, çiselemesi bile yeter buyuruyor. İşte değerli dostlar, gelin gönüllerimizi, kalplerimizi, ruhlarımızı İslam'ın yani Kur'an'ın ve sünnetin o güzel mesajlarıyla yumuşatalım, yoğuralım ve Rabbimize teslim olalım. Rabbimizin bizlerin ateş çukuruna tam düşeceğimiz anda göndermiş olduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uzanan eline, kopmak bilmeyen ipine sarılalım ki o takdirde bulunmuş olduğumuz çevrede gerçekten rol model olarak yaşayan örnek Müslüman haline gelelim. Gelelim ki bizleri bu hal üzere gören yavrularımız, geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz bizde bu yaşam biçimini gördüklerinden dolayı onlar da kendilerinden sonra gelecek nesillere bu yaşam tarzını, bu hayat anlayışını, dünyaya ve ahiret bakış dengesini bizlerde bizzat yaşayarak ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin gördüklerinden dolayı onlar da bunları kolayca kabul etsin ve atadan, dededen miras yedi Müslüman olarak kendilerinden sonra gelen nesillerine aktarmadan ziyade neden, niçin, nasıl bu sorulara bilinçli bir şekilde cevap verme kaydıyla onlar da dinimizi, davamızı, inanç prensiplerimizi, ahlaki ölçülerimizi yavrularına telkin etsinler. Bu duygu ve düşünce ile İslam'ın güzel ahlak anlayışıyla gelin ahlakımızı kontrol edelim ve İslam'ın güzel ahlakıyla ahlaklanalım. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanalım. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanalım ki dünyadaki mezalim son bulsun. Güçlü olan haklı olduğu iddiasına kapılmasın. Bu vehme kapılmasın. Haklı olanın güçlü olduğu bir dünyayı kurmak için azimle, gayretle, sabırla, metanetle, imanla Cehdü gayret edelim. Zira her fani yok olucudur. Her fani gidicidir. Biz de gideceğiz ama gitmeden önce bu gök kubbenin altında nasıl bir sada bırakacağımız hususunda yapmış olduğumuz çalışmaları yeniden analiz edelim. Bu duygu ve düşünce ile gönül bahçemize, gönül tarlamıza, ruh dünyamıza İslam'ın, Kur'an'ın ve sünnetin güzelliklerini nakşetmek umuduyla hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Selam, sevgi, saygı, dua ile.